Merhaba, ben Efkan. Bu videomuzda Fatih Sultan Mehmed kimdir onu anlatacağız. Fatih Sultan Mehmed 3 Mart 1432'de Edirne'de doğdu. Babası Sultan II. Murad, annesi Hüma Hatun'dur. Fatih Sultan Mehmed uzun boylu, dolgun yanaklı, kıvrık burunlu, adaleli ve kuvvetli bir yapıya sahipti. Devrinin en büyük alimlerinden çok iyi eğitim görmüştü. 7 yabancı dil bildiği söylenilir. Alim, şair ve sanatkarları sık sık toplar ve onlarla sohbet etmekten çok hoşlanırdı. İlginç ve bilinmedik konular hakkında makaleler yazdırır ve bunları incelerdi. Hocalığını da yapmış olan Akşemseddin Fatih Sultan Mehmed'in en çok değer verdiği alimlerden biridir. Fatih Sultan Mehmed gayet soğukkanlı ve cesurdu. Eşsiz bir komutan ve idare ediciydi. Yapacağı işlerle ilgili olarak en yakınlarına bile hiçbir şey söylemezdi. Fatih Sultan Mehmed okumayı çok severdi. Farsça, Arapçaya çevrilmiş olan felsefe eserleri okurdu. 1466 yılında Batlamyos haritasını yeniden tercüme ettirip haritadaki adları Arap harfleriyle yazdırdı. Bilimsel sorunlarda hangi din ve mezhebe mensup olursa olsun bilginlerini korur, onlara eserler yazdırırdı. Bilime büyük önem veren Fatih Sultan Mehmed, yabancı ülkelerdeki büyük bilginleri İstanbul'a getirirdi. Nitekim astronomi bilgini Ali Kuşçu'nu kendi döneminde İstanbul'a getirdi. Ünlü ressam Bellini'yi de İstanbul'a davet ederek kendi resmini yaptırdı. Fatih Sultan Mehmed 1481 yılına kadar hükümdarlık yaptı ve bizzat 25 sefere katıldı. Azim ve irade sahibiydi. Temkinli ve verdiği kararlar kesinlikle uygulayan bir kişiliği vardı. Devlet yönetiminde oldukça sertti. Savaşlarda çok cesur ve bozgunu önlemek için ileri atılarak askerleri savaşa teşvik ederdi. 20 yaşında Osmanlı padişahı olan Fatih Sultan II. Mehmed İstanbul'u fethedip 1100 yıllık Doğu Roma İmparatorluğunu ortadan kaldırarak fetih ünvanını aldı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul'un fethini gerçekleştiren büyük komutan olmayı da başaran Fatih Sultan Mehmed, yüksek yeteneği ve dehasıyla dost ve düşmanları gücünü kabul ettirmiş, Bir Türk hükümdarıydı. Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağ açan Cihan hükümdarı Fatih Sultan Mehmed, Nikris hastalığından dolayı 3 Mayıs 1481 günü Maltepe'de vefat etti ve Fatih Camii'nin yanındaki Fatih Türbesi'ne defnedildi. Onun Roma'yı fethedeceği düşüncesiyle zehirlendiği ve kaynaklarda da yer almaktadır.